Günaydın. Bugün çok güzel bir tarifle geldim. Pancake yapıyoruz. Lokmalık pancake tarifi. Çocuklar da bayılacak. Siz onlardan daha çok bayılacaksınız. Çünkü biz zamanında böyle lezzetler görmedik. Malzeme listesini aşağıya bırakacağım açıklama kısmına. Bütün hamurumuzu bu kıvamda olana kadar güzelce çırpalım malzemelerle birlikte. Bu benim mayonez kutusu. Mayonez kutusu boşaldıktan sonra atmadım. Onu çok güzel temizledim. İçerisine beş altı tane nohut attığınız zaman bir de eski diş fırçasıyla birlikte biraz sirke biraz da karbonatla birlikte güzelce çalkalayarak temizledim ve bu gördüğünüz güzel kutuyu elde ettim. Sıvı hamurlarınızda, çikolata soslarınızda para vermeye gerek yok. En azından yıpranana kadar belli bir müddet kullanalım ki hem doğaya hem de aile bütçesine katkınız olsun. Yağdanlık olarak bile kullanabilirsiniz. Kabımızın içerisine boşalttım. Tavayı güzelce kızdırdım. Kızgın tavayı kesinlikle yağlamadım. Pankekleri dilediğiniz büyüklükte kızartabilirsiniz. Çok çabuk kızarıyor zaten. Alt üst olarak kızarttım. Dilediğiniz şekilde tatlandırabilirsiniz. Dilerseniz çikolatayla, dilerseniz balla. Ben zaten içerisine şeker katmadım ve asla kışın mevsimi dışındaki meyveleri almıyorum. Buzluğum meyve dolu zaten. Rabbime şükürler olsun. Çilek, kivi ve aronyalarım var. Dilediğiniz meyveyle süsleyebilirsiniz. Çocuklarınızı şımartın. Dışarıda çok pahalı. Küçücük bir dilimi bile yüz elli iki yüz lira. Kendiniz bol bol yapın. Aileniz doya doya yiyin. Pankekler çok güzel oldu. Dilediğiniz bir çöp şişlere ya da kürdanlara ya da bu şekilde üst üste koyarak servis edebilirsiniz. Mutfakta şefsizsiniz. Aronyalar da çok güzel bir lezzet kattı. Dilerseniz balla, dilerseniz pudra şekeriyle, dilerseniz şekersiz de tüketebilirsiniz. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Ballı, çikolatalı pankekler hazır. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Short diyoruz ama bunlar uzun shortlardan. Afiyet olsun. Sokak canlarını unutmayın.